Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle aktüel ürünlerini inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz dostlarım porselen çerezlik 3 lira. Bonekli ikili kupa seti 15 lira. Dostlarım bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Sizlerden ricam lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Cam cezve 12 lira. Çaydanlık takımı üst demlik 1.1, alt demlik 2 litre kapasiteli 100 lira. Altıgen sunum tabağı 20 lira. 28 santim boyutunda yuvarlak tava 50 lira. Metal yağ kevgiri 5 lira. Bitki çayı demliği 20 lira. Kesici dilimleyici 6 bıçaklı rende 42 lira. Atom döküm kök kalıbı 45 lira. 50-50 sandalye minderi 27 lira. Ayaklı elbise askısı 50 lira. Üçlü kase seti 25 lira. Dörtlü içli köfte kalıbı 20 lira. 3 parça terlikli sauna seti 25 lira. Altılı saklama kabı 20 lira. Siyah standlı mikser çırpma makinesi 650 lira. 6 kişilik kamp çadırı 220-250 santim boyutlarında 150 lira. Tek kişilik şişme kamp yatağı ve yanında pompa ile geliyor 110 lira. Desenli ekru dörtlü kırlent kılıfı 36 lira. Hafif kullanışlı tabaklık tanesi 9 lira. Ahşap mutfak rafı 50 lira fiyatı. Kristal topuz ve ayaklı havluluk 30 lira. Üçlü granit döküm tava seti 20, 24 ve 28 santim boyutlarında 108 lira. 6 adet kahve yanığı bardak seti 10 lira. Vakumlu saklama torbası 5 adet 25 lira. Spatula ve yumurta fırçası 23 lira. Pembe bulaşık fırçası ikili set 13 lira. Granit tencere 28 santim boyutunda Korkmaz markalı 70 lira. Metal kek pasta tatlı kapsülü altılı 6 lira 95 kuruş. Mini aksesuar düzenleyici 10 lira. Kızartma tenceresi 40 lira. Altılı sufle fırın kabı 15 lira. 15 litre kapasiteli su kovası 20 lira. Ahşap ayaklı yan sehpası 75 lira. Paspas takımı dörtlü 29 lira. Sütlük tencere Korkmaz 2 litre kapasiteli 28 lira. 6 parça bıçak seti Karaca markaya ait 50 lira. Çok amaçlı saklama kabı 20 lira. Hobi sehpası 15 lira. Çöp kovası masa altı 18 lira. Üçlü kavanoz seti 22 lira. 4 parça peynir servis seti 20 lira. Mermer desen askılı kesim panosu ve sunumluk haline de kullanılabilir 15 lira. 8 litre kapasiteli musluklu cam su sebili 90 lira. Fermuarlı yastık kılıfı 2 adet 10 lira. 3 bölmeli diyet saklama kabı 17 lira.
Bambu saplı altılı tereyağı bıçağı 15 lira. Modern avize üçlü 60 lira. İkili çay tepsisi 25 lira. Çelik sağan tava üçlü set 14, 16 ve 20 santim boyutlarında 80 lira. İkili cam sosluk yağlık 20 lira. Büyük boy ahşap sunum tabağı 10 lira. Altılı çorba kasesi 12 santim boyutunda 25 lira. Yumurta tavası 30 lira. Meşrubat sürahisi 15 lira. Kadın kol saati 35 lira.
Baba biraz terledim ha.
Bluetooth kulaklık 75 lira.
Bırakayım onu.
Üçlü granit döküm tava seti 18, 24 ve 32 santim boyutlarında 100 lira. Cam büyük çaydanlık takımı 2.8 litre kapasiteli 80 lira. Şeffaf kapaklı sürahi 17 lira. Çift kişilik nevresim takımı 100 lira. Pizza dilimleyici 10 lira. Ayaklı sunum tabağı 20 lira. İki katlı yuvarlak ahşap servisi 50 lira. Desenli kase takımı altılı 60 lira. Fırın tepsisi 29 santim boyutunda 30 lira. Beyaz küp orta boy altın çiçek desenli kova 55 lira. Altılı tatlı kaşığı 33 lira. Çilek desenli tereyağlık 28 lira. Bambu standlı ikili yağlık 28 lira. Banyo halısı 100 santim boyutunda 40 lira. 700 ml kapasiteli su matarası 15 lira. TV sehpası genişliği 120, yüksekliği 42 santim boyutunda 120 lira. Çok fonksiyonlu kaşıklık 22 lira. Metal siyah duvar saati 50 lira. Su ısıtıcı 1.7 litre kapasiteli Sinbo markalı 50 lira. Tabak sineklik 8 lira. Kozmetik pratik közleme tavası 10 lira. 5 fonksiyonlu kavanoz şişe açacağı 9 lira. Ayaklı kek fanusu 30 santim boyutunda 40 lira. Ayak yıkama aparatı 10 lira. Duvar saati çapı 50 santim boyutunda 40 lira.
Terledim güzel bak. Terledim ya. Terledim. Yani sucuk gibi. Ya
Mutfak bulaşık kurutma rafı 18 lira. Dörtlü meşrubat bardağı seti 17 lira.
terledim diyorum.
Ahşap tabak seti üçlü 20 lira. Altılı çay tabağı 15 lira.
Buranın.
Dörtlü bıçak takımı Karaca markalı dostlarım 25 lira. Altılı kase takımı 26 lira 95 kuruş. İkili kahverengi fincan seti 17 lira. Cam ikili tuzluk biberlik set 14 lira. 2 adet titanyum yemek bıçağı 17 lira. Çelik sarımsak ezici 9 lira. 500 ml kapasiteli akıllı yağdanlık 17 lira. 3 raflı kitaplık 40 lira. Altılı kahvaltılık 20 lira. Sebze meyve yıkama sepeti 29 lira.
3 ayaklı tripod abajur 25 lira. Mantar nihale 8 lira. Silikon kaplama yağ sıçratmaz 10 lira. Kara çay ısıtıcı 20 lira. Katlanır meyve sebze süzgeci 12 lira. LED ışıklı makyaj aynası 20 lira. 14 santim boyutunda sosluk tencere farklı desen seçenekleri de bulunmakta 20 lira. Dondurma kaşığı çelik paslanmaz 10 lira. Yuvarlak ızgara tavası 30 santim boyutunda 45 lira. Pomponlu fiskos masa örtüsü 25 lira. İkili baharatlık 18 lira. Muffin kabı 25'li 13 lira. Pratik kaşık kepçe altlığı 8 lira. Türk kahvesi takımı 12 parça dostlarım 90 lira. Ayaklı askılık 30 lira.
Sebzelik çok amaçlı, 35 lira. Yedili yumurtalık, 18 lira. Altılı kahve sunum servisi, 35 lira. Döküm tencere, 24 santim boyutunda, 130 lira. Kafes şeklinde hamur kesici, 14 lira. 1500 watt gücünde multiblender seti, 130 lira. Cam bezi, 4 lira. Ahşap saplı kağıt havluluk, 10 lira. Çekmece içi kepçelik, 10 lira. Demlik, 1,90 litre kapasiteli, 42 lira. Altılı sunumluk tabak, 18 lira. Kaşıklı limon desenlik, 10 lira. Bambu çerez tabağı, 5 lira. Çok amaçlı katlı düzenleyici, 40 lira. Mini tost makinesi, 80 lira. Böylece videomuzun sonuna geldik dostlarım. Kanala mutlaka abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.